Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Car Crushers oynuyoruz. Car Crushers, arabalarınızı kırdığınız, para aldığınız ve paralarla yeni arabalar alıp arabaları mahvettiğiniz bir oyundur. Ya da böyle P V P atarsınız. Derby Crushers var orada. Onu da göstereceğim. Böyle kırıcılarda kırıyoruz. Mesela benim en sevdiklerimden bir tanesi bu. Kırıcılarda kırıp yeni arabalar alıp fight yapabiliyoruz öbür insanlarla. Böyle kontrol odaları var. Arabalarınızı mahvetmek için. Mesela şimdi ben biçer döverimi mahvediyorum. Bakın para geliyor. Parça yeni kırıcılar açmanıza işe yarıyor. Hurda da arabanızı modifiye etmeye yarıyor. Yalnız ne güzel oldu. Oh, biraz banyo yapayım. Uh, uh, uh. Arkadaşlar az önce ufak bir sorun çıktı. O yüzden şimdi yine buradan başlıyorum. Bu benim ilk videom, o yüzden çok güzel olmayabilir. Evet, en son kompresörde, e, şeyimi parçalıyordum. E, biçer döverimi. Şimdi yeni araba var. Böyle arabalar var bir sürü. iki yüz kırk tane miydi? Artık limuzinim var. Burası Row bir. Giderek iyileşiyor sanırım. Yani Row dört bayağı bir güzel. Row ikide de güzel şeyler var. Mesela alev makinesi var. Sonra eğimli ıskası testi. Sütunu düşür çok bir şey yapmıyor. Asit çukuru bayağı bir şey yapıyor. Hatta limuzinle bayağı bir şey daha. Kafam asidin içine yuvarlandı. Ve arabam asit banyosu yapıp dans ediyor. Kredi var işte böyle. Krediyle e, hurda ve krediyle arabanızı e, daha güzelleştiriyorsunuz işte. Benim şu an yüz yetmiş sekiz kredim var. Buradan para alabiliyoruz.
Ben hemen alıyorum. iki yüz kredi. Artık üç yüz yetmiş sekiz kredim var. Şimdi limuzinimle biraz hava atayım. <laughs> Bu arada oyunda tanklar var ya da polis arabası. Onların özellikleri var. Ee, şurada özellik butonu çıkıyor işte. Hop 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 hop. Abi plazada arabam kaydı. Onun da kaymış. Bu buraya geldiğinde burada yeni bir arabanın kilidi açıldı diyecek şimdi. Ha, bakın. Dağ aracı çıktı. Sahil aracı mı artık? Böyle havalı bir arabamız oldu. Şimdi bununla beraber... Oo, bayağı hızlı bir araba. Ama çok kırılgana benziyor bakalım. İyi. Ya yo, çok kırılgan değil. Oo, sinirlendi. Sinir edeceğim seni. Gel buraya. Aa, kırdı. Şu an Rov üçte bir şey yapamıyorum. Ama arabanıza giremiyorsunuz ama böyle girebiliyorsunuz. O güzel bir şey. Şimdi Rov dörtte kompresörü yaptık. Bu arada bonuslu olunca üstünde yazdığı gibi yüzde yirmi para, yüzde elli hurda veriyor. Gerçek. O iki katlı otobüs. Ben de al. O olmadı. Minigun var. Daha büyük patlama çok güzel. Şimdi burada durursanız ölmüyorsunuz. Kapılar kapanıyor. Ve bakın kırmızılaşıyor. Parlıyor ve bence buraya şup da bup yazı koymalılar. Şup da bup da ağzından lazer. Ama boing mama mi ba. Ya da mesela doğal çukura atlayabiliriz. Arabam paramparça oldu. Şimdi daha fazla paramparça edebilirim.
Burada yanlı özellikler var. Aracınız düşerse çevirebilirsiniz. Aracı seyredebilirsiniz. Seyretmeyi bırak. Araca ışınlanabilirsiniz. O güzel. Aracı yeniden oluşturabilirsiniz. Tabi galeriye gidip illa basmanız gerekmiyor. Şimdi size Derby Crushers'ı göstereceğim. Ama ondan önce bir kırıcıyı daha göstereyim. Hmm. Kara delik. Yok. Aha, atom bombası. Atom bombası çok iyi. Atom bombasında bayağı bir tuş var. Aa. Yok canım acımadı. Şimdi asansörü indiriyoruz. Şimdi gelecek. Ezecek. <laughs> Bu arada sıkışırsanız araca ışınlanıp kurtulabilirsiniz. Sonra gelip buradan konveyörü açıyorum. Arabam çukura düş. Düşmüyor. E, nerede kaldı bu araba? Düştü mü? Düşmüş. Aa, kurtarın beni. Şimdi atom bombasını bıraktığımız an. Bir dakika, ne? Ha, asansörü indirmezseniz bunlar çalışmıyor. Atom bombasını bırakıyorum. dört, üç, iki, bir. Arabam orada. Oradadır umarım. Para geldi bayağı. altı yüz on iki bin geldi. Ha, bu böyle yarışmalar var. En fazla havada kalırsınız galiba. O kadar şey geliyor. Saniyeniz oluyor ve kredi alıyorsunuz. Benim az önce Robux harcadığım şey. Şimdi size Derby Crushers'ı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an Derby Crushers'tayız. Burada kapışıyorlar. Buradan geri dönebiliyoruz. Şimdi amaç şu: yıkıcı güce karşı e, iki yıkıcı güç oluyor galiba.
Sonra biz e, maviler saldırı güç alıyoruz. Burada yıkıcı güç iki tane. İşte öyle de kapışıyoruz. Şimdi oyunun başlamasını biraz bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar bir Dodge kazandı. Her zaman Dodge kazandı. Bu arabayla bir Dodge kazandı. Simon, Simon Going kazanmış. <laughs> Her şeyi de o yapmış. Dodge Dodge. En fazla puan, en çok parça yok edilen, en fazla knockout. Knockout dövmek herhalde. Ee, ben bunu hiç denemedim. O yüzden size yıkıcı gücü göstereceğim. Ve yıkıcı güç ben çıkmadım. Ee, ben şeyimi seçeceğim. Ee, tabii ki şey, dur neredeydi o? Nerede o ya? Biçer de ver. Ha, seç. Ha. Hmm. O zaman ben bunu seçeyim. Biçer de ver seçemiyorum. Oo, işimiz zor. Hem tank var hem de şey var. Delici. Eyvah. Şimdi biz saldıran, ben saldıranım yani. Ve yıkıcı gücü yenmeye çalışıyoruz. Yıkıcı güç o. Ama buraya düşersek ölüyor muyduk? Ama ama haksızlık. Biraz Robux'umu harcayayım, bakmayın. Ya da bunu mu? Hmm. Hangisini alayım? Hmm. Bunu alayım. En. Bunun kilidi açıldı. Şimdi burada bunlarımızı oluşturuyoruz. Ve geri dönüyoruz.
Çünkü öbür araba çok kırılgandı. O yüzden şey yapamıyorum. Onunla yapamam. Tankın kalkanı çok yalnız. Onu yenemeyebiliriz. Z tuşuna basın. Ha, sıralama var burada. Yedinciyim. Birinci olmalıyım. Yay, biz kazandık. Biz kazandık. İkisi de oyundan çıktı. Aa, ben burada yokum. Ama galiba kazandım diye kredi alıyorum. üç puanım var galiba. Şimdi harita tapınak ya. Tapınak güzel. İnşaat sahası mı? Peki. Hı. Aynen inşaat sahası çıktı. Evet, aşağı iniyormuş. Adam düştü. Bu Dodge'un da benim gibi levyesi var. Şimdi aşağı inebilir miyim? İniyorum ben. Ve evet, kim saldıran güç? Kim saldıran güç? Sen misin? Aa, sensin. Ya çekilsene arkadaşım sana. Oha, üstüme yuvarlandın. Ya ne oluyor be? Yuh abi, bir de beni üstünde taşı. Abi. Ne oluyor ya? Oha, ölümden ölümden döndüm. İkisi de aynı otobüs. Ee? Bu ne? Güçlendirme boş. O ne bilmiyorum. Bu arada para geliyor gene de. Ya vurma be. Aynı takımdanız. Ne çarptı bana? Ama ben de sana çarptım. Şimdi görünsün gününü. Bizden değil herhalde. Aa, adamın araba. Hayır. Gel buraya. Hmm.
Gene mi burada doğuyorum? Ha, orada. Genelde büyük araçlar şey olur. Ya da her zaman yani. Büyük araçlar şey olur. Yıkıcı güç. Küçük araçlarda saldıran güç. Burada mı o? Burada. Ha, onun güçlendirmesi vardı mesela az önceki. <gasps> Onu ben öldürdüm. Hiçbir öldürmemiştim. Ben yaptım. Sen misin yıkıcı güç? Bakın para geliyor. Şimdi gidip birisine çarpalım. Sana. Gıcık edemediğim. Kendimi kendimi öldürdüm. Aha aşağıdalar. Ya çekil. Ya çık. O ikimiz aynı anda drift attı. Öldü. Öyle olur. Şimdi neredeler? O onun güçlendirmesi var ya. Ben en iyisi şey alayım. Yine araba. Tamam. Bu ponçik arabamızı. Sonunda yakın bir yerde başladım. Aa, sen misin? Yok. Aşağıya atlayacağım ya. Atlayamıyormuş. O zaman nerede bu şey? Ya çarpma, aynı takımdayız. E, tabii yanlışlıkla çarp. Oo, kendi arkadaşımı öldürebiliyormuşum. Kendimi öldürebiliyorum. Ne yaptın? <laughs> Ya beni de bayılttı. Gel lan buraya. Bak elimde ne var görüyor musun? Hı? Hı? Güçlendirmeyi nereden alıyoruz arkadaşlar? Yorumlardan yazın. Bu arada yukarıda süremiz var. iki dakika. Sonra kimin kazandığı belli olacak. Ha, yıkıcı güç. Bu ne? Fırlattım. Aa, rampa. Yoksa taş mı? Hmm, arabana öyle olur bakma. Bak ne yapıyorum arabana. Hey dur. Aa, gel lan buraya.
Kim benim arabama çarpar lan? Sen mi? Sen, evet sen. Gördüm seni. Gel buraya. Evet. Aa, aa motorum mu bozuldu? Aa, boş ver. <laughs> Aa, kendi arabamı parçalayamıyorum. Ha, parçalayamıyorum. Şimdi gelip mahvedeceğim. Kim yaptı lan onu? O yok ettim. Kus pokus. Ve araba yok oldu. Aha gel buraya. Aha yakaladım. <gasps> Uuu, yeni arabanın kilit. O ne ya? Üstünde bot mu taşıyordu? Bagajım açıldı, birisi kapayabilir mi? Ama gel buraya. Seni kaçırmam. Sen mi çarptın lan benim arabamı? Aha yakaladım. Gel lan buraya. Üf üf ne drift attım ama. Ay yazı. Uh! Aman. Kendi arabama zarar veremem. Şöyle. Lan bir düzleşmemeye çalıştım, sen çarptın ya. Biggle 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 biggle. Aracı çevir. Şimdi. Sen ne cüretle bana çarpasın hı? Bana çarpmanın bedeli. Rezil oldum. Aa, yirmi dokuz saniye kaldı. Aha. Bakın özellik bu arkadaşlar. Patlıyor. Bir dakika. Özellik şey mi o? Ha. Ya. Belki böyle alırım. Ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım, ben alacağım. Aldım mı? Neden almadım? Neden arabamı yenileyim? Gene bu adam kazandı. Kaybettik. Yıkıcı güç kazandı. Hey. Simon Going. Tebrikler. Üf, hepsi o. Neredeyse. Ben altıncı olmuşum. Bir dakika, biz kazanmışız. Saldıranlar kazandı galiba direkt. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.